Kadar evde yatıyorsun diyen kocalara cevap veriyoruz. İzle. Şimdi bunu buraya katıyorum. Düğmeye basıyorum. Buraları temizle. Temizliyorsun. E hani temizlememiş. Her yeri yine bok götürüyor. E bu bunları yıkadı. Asmadı. Katlamadı. Ütülemedi. Yerleştirmedi. Sadece yıkadı. E burada da temiz bulaşıklar var. Rafa yerleştirilmemiş. Bastım tuşa. Rafa yerleştir. E bunlar hala burada. Yerleştirmemiş. Bozuk bu makine. Bunda düğmeye basmaya bile gerek yok. Fişi takıyorsun. Bırakıyorsun. Hani ütülemedi. Öyle duruyor. Akşam eve gelince de ne yaptın akşama kadar diyor. Elinin körünü ettim, imparatorluk kurdum. Ha? Ne yaptım akşama kadar ben?